Merhabalar, Sevda'nın Mutfağı YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere yapılışı çok kolay ve çok lezzetli bir kahvaltılık tarifi vereceğim. Tarifimiz için bir tane soğan, 2 tane patates kullanacağım. Soğanları ilk önce küçük küçük doğruyorum. Bu kahvaltılığı bir kere yaptıktan sonra artık her zaman yapacaksınız. Lezzetine sizler de bayılacaksınız eminim. Gerçekten çok lezzetli oluyor. Her zaman aynı tarz kahvaltılıkları yapıyorum, artık sıkıldım diyorsanız bu tarif tam size göre diyorum. Şimdi küçük küçük doğradığım soğanları bir kabın içerisine alıyorum. Ve patateslerimi doğramaya geçiyorum. Patatesleri de yine ince olacak şekilde küp küp doğradım. Daha kolay pişmesi açısından ince doğramaya dikkat edelim. İlk önce halkalar halinde doğradım. Sonra şerit şerit kestikten sonra küp şeklinde doğrayarak patateslerimi de hazırladım. Patatesleri soyduktan sonra güzelce yıkadım. Doğradıktan sonra yıkamayacağım arkadaşlar. Ve şimdi doğradığım patatesleri de yine bir kabın içerisine alıyorum. Kahvaltılığımızın patates ve soğanını bu şekilde doğrayıp hazır ettikten sonra üzerine dökeceğim harcı hazırlayacağım. Bu harç için 3 tane yumurta kullanıyorum. Yumurtaları genişçe bir kasenin içerisine aldım. Çırpma teliyle biraz çırpıyorum ilk önce. İyice karışana kadar. Yumurtaları biraz çırptıktan sonra içerisine bir kase kaşar peynir ekliyorum, rendelenmiş. Ve ince doğradığım maydanozları ekliyorum. Baharat olarak da karabiber, pul biber ve tuzunu da birlikte ekleyerek harcımı hazırlayacağım. Harcın içerisine eklediğim malzemeler iyice birbirine karışana kadar bu şekilde karıştırdım ve hazırladım. Şöyle kahvaltılık için hazırladığım malzemeleri de tekrardan sizlere göstereyim. Şimdi pişirmek için ocağın başına geçiyorum. Pişireceğim tavayı ocağa aldım ve içerisine yeteri kadar sıvı yağ ekliyorum. Sonra ocağın altını açıyorum. Yağın biraz ısınmasını bekliyorum. Ve yağ ısındıktan sonra ilk önce küp küp doğradığım patatesleri ekliyorum.
Pişirme işlemini yaparken dibi yapışmayan bir tava tercih ederseniz daha iyi olur arkadaşlar. Çelik tavalarda genelde patateslerde yapışma oluyor. Bunu da belirtmek istedim. Kapağını kapatarak patatesler yumuşayana kadar pişirmeye devam ediyorum. Arada bir karıştırarak patateslerin her tarafının eşit pişmesini sağlamaya çalıştım. Sizler de karıştırmayı ihmal etmeyin arkadaşlar. Patatesler yavaş yavaş pişmeye başladı. Biraz da kapağı açık olarak pişirdim. Şöyle son bir tur daha karıştırıyorum. Patatesler artık yumuşadı. Üzerine yine ince doğradığım soğanları ekliyorum. Ve aynı patateste yaptığımız gibi soğanlar da yumuşayana kadar ara ara karıştırıp pişmesini bekliyorum. Lezzeti muhteşem bir kahvaltılık gerçekten. Mutlaka bu tarifi yapın, kaçırmayın diyorum. Çok kısa sürede herkesin yapabileceği bir tarif. Hiç uğraştırıcı değil gördüğünüz gibi. Soğanlarımız da pişti. Gördüğünüz gibi rengi değişti. Şimdi elimdeki spatula ile patatesleri bu şekilde düzeltiyorum. Kahvaltılığımızın tavadan kalıp gibi çıkması için bu düzeltme işlemini mutlaka yapalım. Ayrıca üzerine dökeceğimiz harç da yine her tarafına eşit şekilde gelecektir düzeltme yaptığımız için. Ve şimdi hazırladığımız yumurtalı kaşar peynirli harcımızı patates ve soğanların üzerine döküyorum. Üzerine döktüğümüz bu harcımız tamamen patates ve soğanın üzerini kapatması gerekiyor arkadaşlar. Bu şekilde her tarafını kapatana kadar düzeltme işlemi yapalım. Harcımızı tamamen her tarafa yaydıktan sonra üzerine bir kapak kapatıyorum ve kapalı olarak kısık ateşte pişiriyorum. Mutlaka kısık ateşe ayarlayalım ocağımızı. Ve kahvaltılığımız hazır arkadaşlar. Görüntüye bakar mısınız? Gerçekten çok iştah açıcı. Lezzeti de mükemmel oldu. Şimdi bir dilim alıyorum servis tabağına ve sizlere yakından da göstereceğim. Çok lezzetli ve çok doyurucu bir tarif arkadaşlar. Çok az malzeme kullanarak hazırladık ama gerçekten 4-5 kişilik bir tarif oluyor.
Bu kahvaltılığı mutlaka sıcak tüketmenizi tavsiye ediyorum. Bu kahvaltılığı mutlaka sıcak tüketin arkadaşlar. Üzerine kullandığımız kaşar peynirden dolayı eğer soğursa lezzet kaybı olabilir. Sıcak tüketmeniz daha iyi olacaktır. Servis tabağına bir dilim aldıktan sonra çatalla da alıp sizlere kıvamını, nasıl piştiğini yakından da göstereyim. Yapacak olan herkese şimdiden kolay gelsin ve afiyet olsun diyorum. Bu tarifi mutlaka deneyin, kaçırmayın. Eminim lezzetini sizler de çok beğeneceksiniz. Kahvaltıda en çok kullandığımız malzemeleri bir araya getirerek yaptığım bir tarif oldu. Ama mükemmel bir lezzet çıktı ortaya. Sizler de mutlaka deneyin ve bu lezzetten mahrum kalmayın diyorum. Ayrıntılı malzeme listesini mutlaka açıklama kısmına ekliyorum. Oradan da bakabilirsiniz. Ve sormak istediğiniz sorularınızı yorumlar kısmından bana sorabilirsiniz. Bir tarifimin daha sonuna geldim arkadaşlar. Videolarımı izledikten sonra beğeni ve yorum bırakmayı unutmayın lütfen. Eğer hala kanalıma abone değilseniz ücretsiz abone olabilirsiniz ve tariflerimden anında haberdar olmak için bildirim zilini açabilirsiniz. Yeni tariflerde görüşmek üzere. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.